Trende biletsiz sevdalar vardı. Vagonlar kaçaklara göz yumarlardı. Trende biletsiz sevdalar vardı. Vagonlar kaçaklara göz yumarlardı. Aksa da yüreklere kar pınarları, sevdanın arkası var, ardı bahardı. Aksa da yüreklere kar pınarları, sevdanın arkası var, ardı bahardı. Tek kelime Kindar kardeşime. İstanbul ağlıyor, sen ağlıyorsun. Sevdin bekliyor, ne duruyorsun? Yolcular hep kaçak, bizse tutuklu. Gözler ağlıyor, tutkulu çocuksu. İstanbul ağlıyor, sen ağlıyorsun. Hadi git git artık, ne duruyorsun? Yolcular hep kaçak, bizse tutuklu. Gözler ağlıyor, tutkulu çocuksu. Yeter bu kadar. Kindar kardeşim için söyledim. Eyvallah Kindarım, cansın, seviliyorsun.